Alma videosu.
Göster şunu.
Arkadaşlar kuzenim de burada. Hatta göstereyim mi onu? Ya benim kıyafetin aynısını giydi ya. Bak burada.
Ben seni o kafana soktum.
İstersem girip girip çıkabilirim, şey yaparım. Ha, çıkmayacağım, çıkmayacağım gel.
Ben de
Zaten yukarıdan da çıkabilirim. Ben full bitirdim. Kuzenim kuzenim bitiremedi.
Oha lan ne vurdu o kadar? Tuna. Tuna Tuna.
Ben full bitirdim, kuzenim bitiremedi.
Ay.
Benim milyonlarım var, kuzenimin yüz T L'si var.
Ne yapayım?
Göbek at, Allah Allah. yüz T L'si var. Hakikaten de doğru söylemişim. iki yüz oldu. Benim
Lan daha mı hızlı
neyse ben gidiyorum şimdi.
İyi ben gidiyorum.
Benim kaç milyonum var bir gidip bakayım. iki yüz milyonum olduysa var ya yaşadım. Kapıyı açık bırak, kapatma.
Ben kapıyı ka- Oğlum ben kapıyı kapatmıştım.
<laughs> Kapatma, birazdan geleceğim, bekle. Bak benim evim burası arkadaşlar. Hatta kilitliyken de girebiliyorum.
Altı bin olmuş.
Benim kaç milyonum olmuş? Arkadaşlar benim...
Öf be ne güzel geçti.
Oğlum elli altı milyonum olmuş la. Nasıl biriktirdim ben bu kadar ya? Bekle. altmış milyonum olsun da yine. Arkadaşlar ben bu kadar biriktirmeye var ya. üç bin abonem.
Çok güzel oluyor ya maşallah.
Senin kaç abonen var?
Altı bin dört. Altı bin dört bin milyon.
Milyonum var sadece senin.
Senin de bin var ama bin. Benimki milyon. Seninki bin.
Ama milyondan sonra geldi bu. Yalnız.
Nasıl oluyor ki ya?
Milyondan sonra bin geliyormuş galiba. Arkadaşlar milyondan sonra bin mi geliyor?
Ne alaka?
Kuzenim öyle diyor. Hı. Ne bileyim oğlum. Oğlum benim iki yüz beş milyonum oldu.
Of sekiz yüz olmuş lan.
E, milyonlara geldik. Kapıyı aç, geliyorum.
sekiz yüz olmuş. Gelemem ki.
Canım sıkılıyor oğlum. Nereye gideyim? Başka birilerinin yanına gitsem öldürsem birilerini.
Gel.
Yakında benim kaç milyonum olacak?
Hadi lan kapıyı kapatacağım şimdi. Seni öldürürüm bak ha.
Yakında kaç milyonum olacak? üç milyonum, dört milyonum, beş, beş, beş binim olsa var ya. Gel. Gel.
Haydi lan.
Haydi sana hayırdır lan. Sana hayırdır lan.
Ağzına sıçayım senin şimdi.
Allah, bana kimse dalamaz, anladınız mı bunu? Hayırdır lan.
Lan üstüm gitmiş.
<laughs> Ne yapalım? Tamam.
Sen de çıkama da burada.
Çıkarım.
Evet, evet.
Çıkayım. Çıktım.
Pezevenk.
<laughs>
Ben gidiyorum. O kapıyı aç da ben üstümü giyeceğim.
Arkadaşlar küfür ediyor.
Üstümü giyeceğim diyor.
Bekle bir dakika.
Üstümü giyeceğim.
Giy.
Açarsan şu kapıyı lütfen.
Daha yeni geldim.
Sen neredesin?
Ben evdeyim.
Değilsin evde.
Evdeyim işte.
Kapıyı aç.
Şimdi. Buradan paramı da alayım.
Hadi artık ya.
Gel.
Ha?
Açtım. Dokunuyorum dokunuyorum olmuyor. Sen bir milyon yapsana artık yani. Oğlum.
Senin, senin var ya beş yüz yetmiş beş.
<laughs>
Yuh. Ben üstümü giyip çıkmam lazım.
Daha milyonum yok oğlum, bir dakika. Artık.
Tamam on beş tane lazım.
Ya bile. Ya bile nereden çıkacaksın? Nereden çıkacaksın? Şimdi nereden çıkacaksın? Hadi çık bakalım. Sen bana böyle yaptıydın ya.
Senin şarjın kaç?
Hadi sen çıkabilirsen çık, kırk yedi. Arkadaşlar birazdan videoyu bitirmem lazım. kırka kadar falan oynayabilirim. Ya da Hüseyin'in şarjı bitene kadar.
Güzel.
Kuzenimin şarjı işte. <laughs> Senin kuzenin gibi. Kendini ağzına tükürüyor.
Kapıyı aç da çıkayım ben ya.
Açamadım ki. Dokunuyorum dokunuyorum olmuyor.
Gel.
Oğlum beni niye çağırıp duruyorsun?
Gel.
Geleyim ben.
Dur işte burada.
Misafirliğe mi geleyim?
Arasana bir.
Arayınca açmıyor.
Ben arayayım mı?
Arayınca açmıyor.
Ben arayayım mı?
Annem telefonundan devam edebilirim. Annem telefonunda da zırr var.
Bende de var. Annem telefonda da var. Babam yok mu?
Hayır.
Ama benim annemin internet yok.
İzin vermez ki annem. Sınırsız internet var ya.
Var ama işte anneme ben bağlamadım. Benim kendi internetim var diye bağlattırmadı. Manyağa bak ya.
Sen şifresini biliyorsundur.
Biliyorum ya, verme.
Hadi girdir.
Ama onun da şarjı hemen bitiyor. O yüzden alabilirim ben.
Gireceğim hadi.
Bir milyonum olmuş lan.
Bak.
Tamam. iki milyon.
On.
Gel.
O, o, o. Açmadım ki.
Açtım.
Yapma al ya.
Sonra kapıyı kapatacağım, gireceğim.
Nasıl gireyim? Öldürdün ya. Kapıyı aç.
Geri gelsin, geri gelsin, geri gelsin.
Açtım dedin.
Yeni açtım şimdi.
Ee, kılıcımı almam lazım benim bekle biraz. Bizim dayanıklı kılıcımız var. Baba. Aa, dört milyonum da var. Oğlum bu, bu ama bunun milyonu çok yavaş geliyor ya. Milyon çok yavaş geliyor da adam var, adam dikkat et.
Oğlum adam öldürdü.
Adam seni mi öldürdü şimdi? Aha beni de öldürdü.
Evet.
Beni de öldürdü. Tek bir kere dokunduğu an gidiyorsun. Adam senin evine de girer ha.
Kapatamıyorum ki, basıyorum basıyorum olmuyor.
on binmiş lan ama on iki bin olmuş benim param.
on iki bin mi? Benim dört bin olmuş lan. dört milyonum olmuş. Hala videodaydım değil mi ben? Kapatayım mı ya videoyu?
Kapat.
Ya, kapatırsam abone olun lan. Ben bak abone olan yok. üç abonem var.
Milyon olmuş ya.
on abone olalım bari. on tane abone. on tane abone olalım. on abone gelsin daha iyi lan. on abone olsun. Yani ona şükür ya. Hadi aç kapıyı.
Benim para direkt beş yüz mi aldı lan? Yok lan beş yüz olmuş direkt.
Oğlum buradaki gibi abonemiz olsa var ya. Bir milyonumuz olurdu.
Hadi gir. Gir gir hadi kapatacağım.
Buradaki gibi abonemiz olsaydı ne olur?
Öldüreyim mi seni?
Çekerim kılıcımı. Emanetimi çekeyim mi?
Çekerim baka.
Kaç param var? Alamazsın ki beni ondan. <laughs> Gel. Dur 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 alma dur. Ben kılıcımı çekeyim bekle. Bir dakika kılıcımı çekeyim bekle bekle. Gel şimdi hadi.
Hadi. <laughs> Tamam hadi.
Oğlum vuracağını söylemedin ama. Vuracağını söylemedin.
Öldürmeyeceğim tamam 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 hadi öldürmeyeceğim yeter. Sen tekrar gel.
Bir, bir daha öldürdüğün an senin kelleni almaz. Aç kapıyı.
Gel. Aç ilk önce gel sen ne?
Gel. Geldim kapının önündeyim.
Dur bekle şunları alayım.
Şu hızlı koşma şeyini de alırız. Mina Ola Jaju ve. Ne diyor lan bu?
Oğlum gelsene artık.
Adamın yazdığını okudum. Mina Juva Vuri Vuri yazmış.
Kanka ben yukarıdayım, beklemen lazım.
Aç şu kapıyı, geldim öndeyim. Allah. Yürü git lan, gelmiyorum senin evine.
Hadi gel gel.
Kılıcı çekersen gelmem, bana ne.
Gel.
Aç kapıyı. Sonra da niye öldün?
Girdin mi?
Girdim.
Girdiğin gözükmüyor mu? Bana da yapacağım. Tamam. Hayırdır lan?
Hayırdır oğlum sana?
Tamam tamam tamam.
Biri gidecek buradan. Sen mi gideyim ben mi? Hı? Hı? Lan. Öldün mü lan?
Yo.
Ne kaçıyorsun? Enayi misin sen? O sıfır liran kalmış burada.
Oğlum bakalım işte.
Bak sıfır lira var. Ha dört. dört liram var. dört liraya ne yetecek ki?
Oğlum öldürme beni ya yeter.
Sen beni aldın.
Ben de alırım bak sonra.
Allah Allah. Sen kime dalıyorsun lan? Gel. Gel lan gel. Emaneti çekeyim mi? Çekeyim mi lan emaneti? Hı? Çektim emaneti. Hı? Gel. Gel lan buraya bebe. Bebelak. Emaneti çektim bak.
Git Samet artık başımda.
O zaman dalmayacaktın bana önce. Bir daha dalma.
Git.
Dalarım sana. Oo, sen kaç abonem var? Senin kaç abonem var?
Ben kaçma, hadi bay bay.
Senin kaç abonen var diyorum ya.
Ben gidiyorum.
Oo benim beş. Beş. Kaç abonem var?
on sekiz.
<laughs>
Çıkamazsın ki dışarı artık.
O daha yüz bin. Çıkarım.
Nasıl çıkmayı düşünüyorsun hadi?
Yukarıdan.
Ne atlayamazsın ki yukarı.
Kapatmadım ki. Bak atlayayım mı? Çekil oradan. Neredesin? Gel kapının önüne.
Lan nereye gidiyor? Ne burada?
<laughs> Al da görelim. <laughs> Aşağıdayım. <laughs>
Yo aşağıda değilsin galiba, içeride. Bak.
Bak.
Ha senin telefon dolmuyor.
Yok senin telefonun
İnternet çekmiyor. İnternet çekti benim.
Ne yapıyorsun lan orada sen? Tek başına orada bekliyor.
Salih'i arasana internette.
Açmaz ki.
Ben arayayım mı?
Oğlum video çekiyorum nasıl arayayım?
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün bu gerizekalıyla oyun oynuyoruz.
Şarjım az kaldı oğlum, sen oynamayacaksın mı?
Evde mi o?
Bence açmasın. Sesi duyulur. <laughs>
Hmm.
Oğlum tipimi gösteriyor mu? İyi ki gösteremiyor.
Şu İsmet'e de diyeceğim.
Oğlum ben bunun kamerası nasıl açtı lan?
Bu ne lan?
<laughs> Ne?
Samet ne yaptın ya?
Ya ben yapmadım. Gerçek ben yapmadım. Kim o?
Oğlum bu kim?
<laughs> O ne lan?
Ne bileyim ben.
<laughs> Abone ol yazıyor. <laughs> Nereye girdin oğlum sen?
Bir yere girmedim. Ha, nasıl yani?
İsteğini kabul etmiş mi?
Ne bileyim ben.
Bu kim?
Kafanı bir çek gayim.
Daha kabul etmemiş ki adam.
Çekmek ay etmiş.
Oo, sevgilileri varmış.
Senin yüzünden sen yapmışsın.
Konuş.
Ama bunu şey yapmam.
Konuş konuş. Video çekiyor video.
Arıyorum Salih'i.
Hmm.
Açar mı?
Snapchat'ten arayayım. Oo.
Nereden arayayım oğlum? Telefonum mu var benim? Telefon diyorum. <laughs> Numaram mı var?
Benim var mı?
Bence açmayacak ha, değil mi?
Açmaz.
Ne biliyorsun?
Yukarı geldi. Yaz.
Ne yapayım dedim bana yukarıda. Ben bekliyorum. Cevap vermezse yaz, yazmayayım artık.
Bırım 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 bırım. Neyse ben çıkıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.